Şubat ayında en düşük konut kredisi faiz oranı %2,79. Bu oranla 120 ay vadeli kredi kullanıldığında ev fiyatına göre kredi kullanma oranı da belirleniyor. Peki diyelim ki banka kredisiyle ev sahibi olmak istiyoruz. Bunun için ne kadar hane halkı gelirine ihtiyaç var? Bakalım uzmanı ne söylemiş?
Fakat 2,79'luk faiz oranları 1 puan bile düştüğü zaman, yani hatta artık 0,05'ler 0,50'ler gibi rakamlarda bile aylık ödemeleri daha kolay bir hale geliyor.
Merkez Bankası'nın 2 ay üst üste faiz indirimi kararı alması ev almayı düşünen vatandaşı cezbetti.
Siz ev almak istiyorsunuz, 5 milyon TL'ye kadar kredi kullanacaksınız. 5 milyon TL kredide bankalar %80 veriyor. Tabii krediniz de müsaitse.
Birçok kişi konut sahibi olurken banka kredisi kullanmak istiyor ancak bunun da belirli bir şartı var. Peki kredi kullanırken hane halkı geliri ne olmalı?
5 milyon TL'lik bir gayrimenkul aldığınız zaman %80'i, yani 4 milyon TL'ye kadar 2,79 faiz oranıyla ve 120 ay ödeme koşullarıyla eve sahip olabiliyorlar. Eğer siz 5 milyonla 10 milyon TL aralığında bir kredi kullanacaksanız yine aynı faiz oranları, fakat banka %70'ine veriyor. Yani maksimum 3,5 milyon TL kullanıyorsunuz.
İstanbul'da en düşük konut fiyatları Esenyurt'ta görülüyor. Burada bile ev sahibi olmak için aylık en az 127 bin lira gelire sahip olmak gerekiyor.
İstanbul'da 2+1 bir daire almak istediğiniz zaman Esenyurt'ta 2+1 bir daire 2 milyon 200 bin Türk lirası. 2 milyon 200 bin TL'yi şu anda bankada kredi kullanmak istediğiniz zaman 1.600 1.700 gibi bir rakam elde ediyorsunuz. Aylık ödeme ise 51 bin TL. Şimdi hane halkında toplam aylık gelirin %40'ını minimum sağlaması gerekiyor. O zaman otomatikman hane geliri minimum 127 bin TL gibi bir rakama sahip olmalı ki ancak bu krediyi kullanabilsin.
Eğer Beşiktaş'ta bir konut satın almak isteyen içinse hane gelirinin olması gereken miktar bir anda aylık 482 bin liraya fırlıyor. Kadıköy içinse durum 388 bin lira. Ankara'da ise en düşük gelir beklentisi Sincan için 122 bin lira, Etimesgut için 165 bin, Çankaya içinse 188 bin lira. İzmir'de ise hane geliri en az 151 bin lira olmadan konut sahibi olmak mümkün görünmüyor. Ancak sektör temsilcilerine göre yine de ev almak için doğru zaman bu dönem.
Aslında gayrimenkul almak için en doğru zaman. Özellikle İstanbul'a baktığımız zaman Esenyurt, Beylikdüzü, Başakşehir, özellikle bu bölgelerdeki metrekare birim fiyatları daha erişilebilir bir noktada.
Hangi